Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine yükseltilmesi çağrısında bulundu. Ergün, asgari ücretin iki bin yirmi dört yılı için brüt yirmi bin iki lira, net on yedi bin iki lira olarak belirlendiğini hatırlatarak en düşük emekli aylığının bu seviyeye çıkarılmasını talep etti. Ergün, yaptığı yazılı açıklamada, fiyat algısının kalmadığı bir ortamda TÜİK enflasyonunun piyasa gerçeklerinden uzaklaştığını ve yüksek yaşam maliyetinin emeklileri büyük yoksulluğa doğru sürüklediğini belirtti. Açıklanan enflasyon oranları ve yapılan hesaplamaların hayatın gerçek akışına aykırı olduğunu savunan Ergün, hükümet yetkililerini ve parlamentoyu piyasa gerçekleriyle yüzleşmeye davet etti. Emeklilerin talepleri arasında en düşük emekli aylıklarının yükseltilmesi, ek refah payının düzenlenmesi ve intibak yapılması gibi önlemler bulunuyor. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, memur ve memur emeklilerine uygulanacak zamla emekliler arasındaki gelir adaletsizliğinin arttığına dikkat çekerek taleplerini sıraladı. Ergün, en düşük emekli aylıklarının asgari ücrete çekilmesini, bütün emekli aylıklarına seyyanen zam uygulanmasını ve üzerine emekli zammı yapılmasını istediklerini belirtti. Ayrıca, emeklilerin sorunlarının kalıcı bir çözümü için intibak düzenlemesi yapılmasını ve bu sürecin bir an önce başlatılmasını talep etti. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, emeklilerin maaşlarına yapılan zamların yetersizliğini ve adaletsizliğini eleştirdi. Ergün, iki bin yirmi dört yılı asgari ücretinin brüt yirmi bin iki lira, net on yedi bin iki lira olarak belirlenmesine rağmen emeklilerin maaşlarının gelir eşitsizliğine yol açtığını belirtti. Ayrıca, açıklanan enflasyon oranlarının ve yapılan hesaplamaların hayatın olağan akışına aykırı olduğunu vurguladı. Ergün, fiyat algısının kalmadığı bir ortamda TÜİK enflasyonunun piyasa gerçeklerinden uzaklaştığını ifade etti. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, memur ve memur emeklilerine uygulanacak zamla emekliler arasındaki gelir adaletsizliğinin arttığına dikkat çekerek taleplerini şu şekilde sıraladı. Bu durumun ortadan kaldırılması emeklilerin ortak beklentisidir. TÜED olarak en düşük emekli aylıklarının asgari ücrete çekilmesini, bütün aylıklara seyyanen zam uygulanmasını ve üzerine emekli zammı uygulanmasını istiyoruz. Bu artışların hazineye oluşturacağı yük, emeklinin insan onuruna yaraşır bir hayat sürmesinden daha önemli değildir. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, emeklilerin maaş zamlarına tepki göstererek, kalıcı, kapsayıcı ve emeklilerini kalkındıran bir modelin benimsenmesini çağrısında bulundu. Ergün, gerçek çözümün intibak olduğunu belirterek, meclisten talep ettikleri intibak sürecinin başlatılması ve gerekli yasal düzenlemelerin yapılması gerektiğini ifade etti. Ankara'da düzenlenen mitinge binlerce emekli katıldı. Emeklilerin maaşlarına yapılan zamların yetersizliği ve adaletsizliği protesto edildi.
Emekliler, Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün'ün önderliğinde düzenlenen mitinge katılarak ellerinde emekliler açlık sınırında, emeklilerin maaşlarına seyyanen zam istiyoruz, emeklilerin maaşlarına adalet istiyoruz gibi dövizler taşıdı ve sloganlar attı. TÜED Genel Başkanı Ergün, en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine yükseltilmesi talebini dile getirerek, asgari ücretin iki bin yirmi dört yılı için brüt yirmi bin iki lira, net on yedi bin iki lira olarak belirlendiğini hatırlattı. Emeklilerin maaşlarındaki artışın yetersiz olduğunu vurgulayan Ergün, emeklilerin yaşam standartlarının iyileştirilmesi için taleplerini dile getirdi. TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün, iki bin yirmi üç yılı enflasyonunun tüketici fiyatlarında yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi olarak hesaplanmasının ardından memur ve memur emeklilerinin maaşlarına yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş, işçi ve Bağkur emeklilerinin aylıklarına ise yüzde otuz yedi virgül elli yedi artış yapılacağını belirtti. Ancak Ergün, fiyat algısının zayıfladığı bir ortamda, TÜİK enflasyonunun piyasa gerçeklerinden uzaklaşmasının ve yüksek yaşam maliyetinin emeklileri büyük bir yoksulluğa sürüklediğini ifade etti. Hükümet yetkililerini ve parlamentoyu piyasa gerçeklikleriyle yüzleşmeye çağırdı ve açıklanan enflasyon oranlarının hayatın olağan akışına aykırı olduğunu vurguladı. TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün, memur ve memur emeklilerine uygulanacak yüzde kırk dokuz yirmi beşlik zamla emekliler arasındaki gelir adaletsizliğinin arttığına dikkat çekti. Ergün, taleplerini şu şekilde sıraladı. Bu durumun ortadan kaldırılması emeklilerin ortak beklentisidir. TÜED olarak en düşük emekli aylıklarının asgari ücrete çekilmesini, bütün aylıklara seyyanen zam uygulanmasını ve üzerine emekli zammı uygulanmasını istiyoruz. Bu artışların hazineye oluşturacağı yük, emeklinin insan onuruna yaraşır bir hayat sürmesinden daha önemli değildir. Ergün, emeklilerin maaş zamlarının yetersizliğini ve adaletsizliğini vurgulayarak, asgari ücretin iki bin yirmi dört yılı için brüt yirmi bin iki lira, net on yedi bin iki lira olarak belirlenmesine rağmen, emeklilerin maaşlarının gelir eşitsizliğine neden olduğunu ifade etti. Ayrıca, açıklanan enflasyon oranlarının ve yapılan hesaplamaların hayatın olağan akışına aykırı olduğunu belirtti. TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün, yaptığı yazılı açıklamada, asgari ücretin iki bin yirmi dört yılı için brüt yirmi bin iki lira, net on yedi bin iki lira olarak belirlendiğini hatırlatarak, fiyat algısının kalmadığı ortamda, TÜİK enflasyonunun piyasa gerçeklerinden daha da uzaklaşması ve yüksek yaşam maliyeti, emekliyi çok büyük yoksulluğa doğru sürüklüyor. Hükümet yetkililerinin ve parlamentonun piyasanın gerçeklikleriyle yüzleşmesi gerekiyor. Açıklanan enflasyon oranları ve yapılan hesaplamaların hayatın olağan akışına aykırı olduğu aşikar. İfadelerini kullandı. Memur ve memur emeklilerine uygulanacak zamla emekliler arasındaki gelir adaletsizliğinin arttığına dikkat çeken Ergün, şu taleplerde bulundu. Bu durumun ortadan kaldırılması emeklilerin ortak beklentisidir. TÜED olarak en düşük emekli aylıklarının asgari ücrete çekilmesini, bütün aylıklara seyyanen zam uygulanmasını ve üzerine emekli zammı uygulanmasını istiyoruz. Bu artışların hazineye oluşturacağı yük, emeklinin insan onuruna yaraşır bir hayat sürmesinden daha önemli değildir.
TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün, emeklilerin maaşlarına yapılan zamların yetersizliğine ve adaletsizliğine dikkat çekti. Ergün, iki bin yirmi dört yılında uygulanacak asgari ücretin brüt yirmi bin iki lira, net on yedi bin iki lira olarak belirlenmesine rağmen, emeklilerin maaşlarının emekliler arasında gelir eşitsizliğine yol açtığını söyledi. Açıklanan enflasyon oranlarının ve yapılan hesaplamaların hayatın olağan akışına aykırı olduğunu belirten Ergün, memur ve memur emeklilerine uygulanacak zamla emekliler arasındaki gelir adaletsizliğinin arttığına vurgu yaptı. Ergün, emeklilerin taleplerini şu şekilde sıraladı. TÜED olarak en düşük emekli aylıklarının asgari ücrete çekilmesini, bütün aylıklara seyyanen zam uygulanmasını ve üzerine emekli zammı uygulanmasını istiyoruz. Bu artışların hazineye oluşturacağı yük, emeklinin insan onuruna yaraşır bir hayat sürmesinden daha önemli değildir. Ergün ayrıca, emeklinin sorunlarının gerçek çözümü intibaktır. Meclisten talep ve beklentimiz bir an evvel intibak sürecinin başlatılması ve gerekli yasal düzenlemenin yapılmasıdır. Şeklinde konuştu. Emekliler, maaşlarının asgari ücretin altında kalmasından ve intibak düzenlemesinin yapılmamasından şikayetçi olup, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ek zam talep ediyorlar. Emeklilerin maaşları ile asgari ücret arasındaki farkın her geçen yıl açıldığına dikkat çekiliyor. iki bin yirmi dört yılında asgari ücretin brüt yirmi bin iki lira, net on yedi bin iki lira olarak belirlendiği bu dönemde en düşük emekli maaşlarının bu seviyelerin çok altında kaldığı ifade ediliyor. Örneğin, en düşük işçi emekli maaşı dört A on bin dört yüz kırk dört lira, en düşük memur emekli maaşı dört C on üç bin beş yüz kırk iki lira, en düşük Bağkur emekli maaşı dört B dokuz bin üç yüz elli iki lira, en düşük Bağkur tarım emekli maaşı ile de yöneli bir bayram zaferleri o her yıl heyecanla beklenen bir kuralarına karşı asgari ücretin yüzde altmış. Bu yılın bayram zamiyeleri ile yüzde beş binlerde bir istersen ulaşma diyor. Gelen durubilere emeklilerin maaşları asan ve cürban harcalaştırılması aylar oldulan farkı her özel yıllar yüzde bir miktarla gündeme gelmişlerin maaşlarının asıl bir sürede oranın her her bayram öncesi sözde bir Türk lirası olarak verilen bu bayram iki bin on yılında beyanan heyecan verici ifade düşünülmekte. Emekli geldiğimiz yorumu adaleti bayram olarak yerine herhangi maaşlarına yılacak zamları meseleler arasında zenmesi hayal kırıklığına neden olmuştu. Ancak bu yılın farklı bir tablo sunması bekleniyor. Hükümet, emeklilerin memnuniyetini artırmak ve beklentilerini karşılamak amacıyla bayram ikramiyelerini artırma kararı almış gibi görünüyor.